Bir ürünün en güzel reklamı, ürünü kullanıp test edip referans olan kişilerce yapılır. Sizleri daha önce Eda ve Yasemin kuaförle tanıştırmıştık. İki kuaförümüz bir gün yine buluşmuş ve sohbet ediyorlardı. Bu sohbetleri esnasında yanlarına Gon kuaför Gürkan Bey gelmiştir. Üç kuaför bir araya gelirse konuşacakları konu tabii ki bellidir. X Pro Harmony. Gürkan dahil olduğu sohbette X Pro Harmony'den almış olduğu set halinde Bitox, Magic Argan, Kolajen, Keratin Hair serumlarının saçlara tam koruma sağladığını, saçları temizleyip hacim kazandırdığını, kolay açılıp aynı zamanda güç verdiğini, bununla da yetinmeyip saçların koparak dökülmesini önlediğini, ayrıca X Pro Harmony Hair serumların zayıf kimyasal işlem görmüş saçları kökünden uzattığını söyler. Bu sayede Gon Kuaför Gürkan müşterilerinin ışıltısına ışıltı katar. Kalite tesadüf değildir. X Pro Harmony. Bizlere bayilerimizden ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz.